Bu yayından 8 gün önce 8 Şubat 1942'de Yugoslavya Krallığı'nın eski başbakanı Prvislav Grisogono, Papa'ya resmi bir mektup yazarak Yeni Hırvatistan'da Ustaşi tarafından işlenen korkunç katliamları ayrıntılarıyla anlatıyor ve mektubuna bir ricayla son veriyordu. Bütün bunları size neden yazıyorum? Nedeni şu. Dinsizlikten bile daha kötü olan ve bugüne dek eşi görülmeyen bütün bu vahşetlere Katolik Kilisesi iki şekilde bulaştı. Öncelikle çok sayıda papaz, rahip, keşiş ve bir grup Katolik genci aktif olarak bütün bu suçlara katıldılar. Ama daha da kötüsü, Katolik papazların kamp komutanlığı yaparak tüyler ürperten işkenceleri, cinayetleri ve vaftiz edilmiş insanların katlini teşvik ve organize etmeleridir. Bunların hiçbiri başpiskoposlarının emri olmadan bunu yapamazdı. Madem ki bütün bunlar oldu, o halde hepsi Hristiyan Kilisesi mahkemesine çıkarılacak, papazlıktan atılmalı. Bu yapılmadığına göre hiç değilse görünüşte bile olsa başpiskoposlar pişmanlıklarını dile getirerek suçlarını kabul etmelidir. Buna benzer daha birçok mektuba rağmen 12. Pius Ustaşi aleyhine tek bir kelime etmedi. Hatta savaştan sonra Franciscan papazlarının toplu katliamlarda bulunduğu uluslararası basında yer aldığında bile Papa suskunluğunu korudu. Ruhban sınıfından hiç kimseyi, ne Fr. Miroslav Filipoviç'i, ne de Fr. Zvonko Belekalo'yu, ne de ölüm kamplarının diğer komutanlarını suçladı. Hiç kimseyi kınamadı. Hatta toplu katliamları organize eden Fr. Bozidar Bralov ve Glina'daki kıyımı tertipleyen Fr. G. Kasimir'i bile. Savaş bittiğinde Başpiskopos Stepinac Yugoslav devleti tarafından savaş suçlusu olarak tutuklandı. 5 Ocak 1945'te Zagreb'te görülen davaya birçok davacı katıldı. Görgü tanıkları Katolik papazların makine tüfeklerle Ortodoks Sırpları zorla dinlerinden döndürmeye çalıştıklarını ve ardından hepsini öldürdüklerini söyledi. Görgü tanıklarının çoğu Katolik Hırvat köylü ve işçileriydi. Başpiskopos suçlu bulunarak 60 yıl hapse mahkum edildi. Bu kararı duyan 12. Pius öfkeden çılgına döndü ve davaya katılan herkesin aforoz edildiğini açıkladı. Başpiskopos Stepinac Katolik basınında komünizmin inansız güçlerine karşı din adına zafer kazanan bir kahraman olarak gösteriliyordu. Katolik Hırvatistan'da sergilenen vahşet komünist propagandası ya da uydurma laflar denilerek görmezlikten geliniyordu. Vatikan acılar için
5.
Katolik Hırvatistan'da sergilenen vahşet komünist propagandası ya da uydurma laflar denilerek görmezlikten geliniyordu. Vatikan acılar içinde kıvranan Stepinac'i kurtarmak için dünya çapında bir hareket başlattı. Bu başarılı da oldu. 1951'de Birleşmiş Milletler'in talebiyle Stepinac serbest bırakıldı. Kahraman ilan edilen Başpiskopos Roma'ya döndüğünde Papa ona sarıldı ve kardinallik rütbesi verdi. Papa II. John Paul 4 Ocak 1998'de Hırvatistan Cumhuriyeti'nde gittiğinde Başpiskopos Stepinac'in Beatification'unu açıkladı. Bu azizliğe giden yoldaki ilk adımda merhumun Tanrı tarafından kutsandığı ve saygıyı hak ettiği anlamına geliyordu. Papa Marija Bistrica Katedrali'nde yapılan törende Kutsal Stepanic kanının son damlasını bile esirgememiştir. Ölümü çektiği büyük acıların bir sonucuydu. Hayatının son 15 yılı sürekli davalarla geçti ama o yine de İncil ve kilise adına cesurca direndi ifadesinde bulundu. Avrupa'daki Nazi dehşetine ilişkin haberler Hırvatistan'daki olayları gölgede bırakmıştı. Ne var ki Ustaki'nin katliam bilançosu tüyler ürperticiydi. 1941 ve 45 yılları arasında 500 binden fazla Ortodoks Sırp, 80 bin Yahudi ve 30 bin Çingene bağımsız Hırvatistan devletinde katledilmişti. Bu vahşet 20. yüzyılın kayıtlara geçen en büyük katliamıydı. Vatikan'da birkaç kişi Hırvatistan'da uygulanan bu politikanın hiçbir sonuç getiremeyeceğine inanıyordu. 6. Servet ve fare delikleri. İsa'ya ihanet eden Yahuda, onun mahkum edildiğini görünce yaptığına pişman oldu. 30 gümüşü başka hainlere ve ileri gelenlere geri götürdü. Ben suçsuz birini ele vermekle günah işledim dedi. Onlar ise bundan bize ne? Onu sen düşün dediler. Yahuda paraları tapınağın içine fırlatarak oradan ayrıldı, gidip kendini astı. Matta 27, 3, 5. Kilise Hitler ve Mussolini Faust benzeri anlaşmalarını imzaladıktan sonra kendine vaat edilen dünyevi zenginliğin coşkusuna kapıldı. Savaş öncesi müttefiklerden bir servet elde ettiği gibi İtalya'daki faşist rejimin yıkılmasından, Hitler'in düşmesinden ve yeni Hırvatistan'ın çöküşünden de hatırı sayılır bir kazanç elde etti. Yugoslav kuvvetleri 1945 Şubat ayının sonuna dek komünist güçlerin de yardımıyla Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'i almayı başardı. Ustaki savaşta elde ettiği ganimetleri saklama telaşına kapıldı. Ante Pavelić ve Başpiskopos Stepinac yağmalama yoluyla elde edilen 6 sandık altını Zagreb'in göbeğindeki Franciscan Manastırı'na gömdü. Sandıkların içinde altın yüzükler, altın takılar, saatler, katlettikleri Yahudilerin, Çingenelerin ve Sırpların ağızlarından söktükleri altın diş ve dolgular ve neredeyse 2 kamyon dolusu gümüş bulunuyordu. Yugoslavlar soykırımla suçladıkları Ustaki subaylarını ararken Pavelić Avusturya'ya kaçtı. Ancak burada Amerikan güçleri tarafından yakalanarak Salzburg yakınlarında hapsedildi. Pavelic'in yargı önüne çıkarılması için hazırlıklar devam ederken esrarengiz bir müdahale ile işlemler trajikomik bir şekilde durduruldu. 12. Pius, Salzburg Başpiskoposu'nun da çabalarıyla Ustaki diktatörünün tamamen güvende olacağı Vatikan'a getirilmesini sağladı. Papa bir skandala neden olmamak için birkaç hafta sonra bir gece yarısı Pavelic'in Vatikan'dan ayrılmasını sağladı. Ustaki lideri bundan sonraki 3 yıl boyunca bir Franciskan keşişi kılığında değişik isimlerle bir manastırdan diğerine gidip durdu. Kullandığı takma adlar arasında Papaz Benaras ve Papaz Gomez de vardı. Amerikan ordusu istihbaratı Pavelic'in kullandığı farklı kimlikleri ve nerede saklandığını öğrendi. Ancak onu tutuklamak istemedi.
12 Eylül 1947 tarihli gizli bir raporda Amerikan Ordusu Karşı Casusluk Teşkilatı'nda CIC görev yapan iki ajan şunları yazar. Vatikan için Pavelic'in şu an irtibat halinde olduğu kişiler o kadar önemli ve bulunduğu yer o kadar stratejik ki tutuklanması Roma Katolik Kilisesi için çok ağır bir darbe olur. Bu süre zarfında Ustaki'nin hazinesi gömülü olduğu yerden çıkarılarak Zagreb'den Roma'ya, oradan da mafyanın denetiminde eritilerek külçeler haline getirildiği Napoli'ye gönderildi. Saf altın ve gümüş külçeler mafya tarafından Napoli'den Vatikan Bankası'ndaki Franciscan hesabına yatırılmak üzere Vatikan'a gönderildi. Değeri 80 milyon doları aştığı söylenen bu hazine Vatikan Bankası'nın geniş bir kasa dairesine konuldu. Hırvatistan'dan Vatikan'ın kasasına para akmaya devam etti. 7 Mayıs 1945'te Hırvatistan Ulusal Bankası'ndan ve devlet hazinesinden toplam 288 kilo altın getirildi. 21 Ekim 1946'da Stratejik Hizmetler Ofisi OSS ajanı Emerson Bigelow'un raporuna göre İngiliz askerleri İtalya sınırında 150 kilo altına el koydu. Ancak geri kalan Vatikan Bankası'na yatmak üzere Papalığın yolunu tuttu. Vatikan, Hırvat Nazi altınının yanı sıra kaçak savaş suçlarına sağladığı sahte pasaportların satışından ve fare deliği olarak adlandırılan gizli kaçış yolundan da çok büyük bir kazanç sağladı. Fare deliği işledikleri savaş suçları nedeniyle yargıdan kaçan Nazi subaylarının kaçışını sağlayan yer altındaki demiryolunun adıydı. Vatikan'dan başlayan bu fare deliği sayesinde Ustaki'nin yüksek rütbeli subayları Trieste'ye, Roma'ya, Genova'ya ve tanınmadan rahatça dolaşabilecekleri Arjantin gibi tarafsız ülkelere kaçabiliyorlardı. Bu yasa dışı faaliyetlerde kilit isimlerden biri Ustaki'nin yüksek rütbeli subaylarından ve aynı zamanda da bir Franciskan keşişi olan Fr. Krunoslav Dragonović'ti. Draganović bir defasında 50 kilo altını iki nakliye uçağıyla Hırvatistan'dan Roma'ya kaçırmıştı. Draganović yeni Hırvatistan'da binlerce Sırp'ın öldüğü katliamları gerçekleştirdikten sonra 1943 yılında Roma'ya çağrılarak San Girolamo degli Lerossi okulunun başına getirilmişti. Roma'da kurulan ve Vatikan tarafından beslenen bu papaz okulu dini eğitim alıp papaz olmak isteyen Hırvatların uğrak yeri haline geldi. San Girolamo daha sonralar özellikle savaş sonrasında Ustakilerin gizlice kaçtıkları yeraltı geçidinin karargahı oldu. 12 Şubat 1947 tarihli bir raporda Amerikan Ordusu Kara Casusluk Teşkilatı ajanı Gowan şöyle yazar. San Girolamo içinde Ustaki faaliyetlerinin yürütüldüğü bir sürü hücresi olan bir bal peteği gibi manastıra girerken çok sıkı bir üst araması ve kimlik soruşturması yapılıyor. Bütün bölge sivil giyimli Ustaki gençleri tarafından korunuyor ve birbirlerine sürekli Ustaki selamı veriyorlar. Papaz Draganović kendisini bir Kızıl Haç görevlisi olarak tanıttı. Ancak Amerikan istihbaratına göre gerçek amacı Nazilerin Güney Amerika'ya kaçmasını sağlayacak bir yol ayarlamaktı. 27 Temmuz 1950 tarihli gizli bir CIC raporuna göre Amerika Draganoviç'in Fare Deliği adlı gizli demiryolunu kullanmasına göz yumdu. Çünkü Vatikan, Fransız direnişinin üyelerini ve binlerce Yahudi'yi işkence ederek öldüren Lyons'taki Gestapo'nun başkanı Carlos Barbier gibi komünizm karşıtı kişilerin kaçışlarını düzenlemeye çok istekliydi. Draganoviç 1946'dan 47'ye dek Barbier'i San Girolamo'da bizzat kendisi sakladı. Hatta ikisinin sık sık akşam yemeklerini birlikte yedikleri söylenir. 50'li yılların CIA kayıtlarında Draganoviç'in adı Amerikan ordusunun bordrosunda görülüyordu. 58'de 12. Pius'un ölümünün ardından Draganoviç, Vatikan Dışişleri'nin emriyle San Girolamo okulundan kovulmuştu. Buna rağmen Castro'ya karşı verdiği savaşta Dominik Cumhuriyeti'ne yardım etmek için Ustakileri paralı asker olarak orduya alarak CIA'ye hizmet etmeye devam etmiştir. Draganoviç'in denetimi altında Vatikan'daki fare deliği inanılmaz derecede işlek olmaya başlamıştı. Kaçak savaş suçluları Vatikan'da saklanıyor ve kendilerine yeni kimlikler veriliyordu. Bir avuç Vatikan bürokratı tarafından sahte doğum belgeleri, vizeler, pasaportlar ve diğer belgeler büyük bir ustalıkla hazırlanıyor ve dağıtılıyordu. Bu tehlikeli iş için sahte belge hazırlamada uzman olan Sicilya mafyasının üyelerinden de yararlanıyordu. Bunlar arasında en dikkat çekeni İtalya'da SS üsteğmeni olarak görev yapan ve SS Hermann Göring'in irtibat subaylarından biri olan Lucio Gelli'ydi. Gelli, savaş sonrasında Vatikan'daki fare deliğinin yöneticilerinden biri olmakla kalmamış, aynı zamanda komünizmin yayılmasını önlemek ve Avrupa'daki gizli bağlantıları öğrenmek için NATO ve CIA tarafından finanse edilen Gladio Operasyonu adındaki gizli operasyonun kilit ismi olmuştu. Treblinka komutanı Franz Stangl gibi önde gelen birkaç Nazi suçlusunun Vatikan'ın sınırları içinde Papa'nın yazları dinlediği Gandolfo Kalesi'nde kalmaları sağlandı. Diğerleri ise Vatikan'ın misafirlerine küçük bir ücret karşılığında kapılarını açmaktan son derece memnun olan Katolik ailelerin yanına yerleştirildi. Ama bunlar yeterli değildi. Diğer suçlular keşiş, rahip ya da papaz kılığında manastırlarda saklanıyordu. Bu tür gizlenmeler 46 yılında had safhaya ulaştı ve çok sayıda Nazi, rahibeler gibi giyinerek manastırlarda saklandı. Manastırlardaki bu garip durumu fark eden birkaç kişi tuhaf davranışları ve kaba tavırlarıyla oldukça garip görünen rahibelerin sayısının birdenbire artmasına çok şaşırmıştı. İşin garibi bu rahibelerin çocuğun saçı ve sakalı birbirine karışmıştı. 45 ve 48 yılları arasında manastırlardaki rahibe sayısının belirli aralıklarla artıp belirli aralıklarla azalması da dikkat çeken bir başka noktaydı. Ünlü bir İngiliz politika danışmanının dediğine göre önde gelen savaş suçluları Roma Katolik Kilisesi'nin kanatları altına sığınıyordu. İngiliz danışman ayrıca Vatikan'ın açıkça işbirliğine yanaşmaması durumunda yapılacak çok fazla şeyin olmadığını da sözlerine ekliyordu.
Bir savaş suçlusu olarak Vatikan'da saklanmanın bedeli yüksekti. Kaçak Naziler genellikle öldürdükleri kurbanlardan ya da kendi kazançlarından elde ettiklerinin %40 ya da 50'sini Vatikan'a bırakmak zorunda kalıyordu. Yine de böyle olağanüstü bir durum bu fiyata itiraz eden yoktu. Tehlikede olduğunu hisseden her kaçak kendini tutuklanma ya da yargılanma korkusunu hissetmeyeceği ve tamamen güvende olacağı Vatikan koridorlarına atıyordu. Savaş suçlarını arayan müttefik kuvvetler ve Amerikan Ordusu Karşı Casusluk Teşkilatı Vatikan'ın yaptıklarını biliyor ama bu duruma ses çıkarmak istemiyordu. Böylece yeni gelen misafirlerle birlikte Vatikan'ın kasası artık taşmaya başlamıştı. Misafirlerin isimlerinin yer aldığı liste oldukça etkileyiciydi. Kilise, Klaus Barbie ve Franz Stangl'ın yanı sıra Hitler'in baş dal kavuğu ve soykırım programının yönetimi Adolf Eichmann, Roga kasabası olarak bilinen Eduard Roschmann, SS Generali Walter Rauff, Sobibor kampının komutanı Gustav Wagner, Auschwitz'in ölüm meleği olarak bilinen Doktor Joseph Mengele'nin de isimleri vardı. Bu misafirler Vatikan'ın temin ettiği sahte pasaportlarla Güney Amerika'ya, Avustralya'ya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenle gidebiliyorlardı. Dahası kilise sayesinde 300 bin Nazi yargılanmaktan kurtuldu. Bu insanlar resmen kaçıyordu, diyordu Ajan Gowan, hem de Vatikan'da bir suçlu olarak dolaşmayı bırakın, yemek yemenin bile bir başarı olduğu zamanlarda. 1998'de Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından sınıflandırılmayan belgelere göre Vatikan'ın kaçmalarını sağlamak için savaş suçlarından istediği miktara ek olarak Draganovic her kaçaktan 650 dolar ve sahte belgeler için de 1500 dolar olarak alarak bu yasadışı faaliyetlerden şahsi kazanç sağlıyordu. Odessa Organization of Former Officers of the SS ve Örümcek gibi Nazi sempatizmanı derneklerin Vatikan'daki fare deliği için sürekli finans kaynak sağladıkları raporda yer alıyordu. Kiliseye gönülden bağlı biri olan Pavlik'e sağlanan özel bakımın yanı sıra Papaz Draganovic onu özel koruması altına aldı. Draganovic, faşist diktatöre uluslararası sahte Kızıl Haç pasaportu sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda ona ve 200 seçkin Ustaki subayına Buenos Aires'e kadar eşlik etti. Roma'ya dönmeden önce Pavlik'i Juan Perón da dahil Arjantin'in önde gelen isimleriyle tanıştırarak Pavlik'i onlara emanet etti. Pavlik bir yıl içinde kendisi gibi yurdundan kaçıp başka bir ülkede yaşamak zorunda kalan Utakileri bir araya topladı ve Katolik Hırvatistan rüyasını canlı tutmak için Hrvatska Državotvorna Stranka'yı oluşturdu. Pavlik 59'da İspanya'yı ziyaret ederken kalp krizi geçirdi. Balkanların kasabası olarak tanınan Pavlik'i ölüm döşeğinde Papa 23. John tarafından kutsandı. Papa işten olmasa bile Pavlik'in durumuna üzülmüş gibi davrandı. 23 Kasım 1999'da Katoliklerin de desteklediği Hırvatistan'daki korkunç katliamdan sağ çıkanlar Ustakiler tarafından kendilerinden çalınan parayı stokladığı ve fare deliği adında yer altından geçen demiryollarıyla Nazi savaş suçlarının Güney Amerika'ya kaçmasını sağladı gerekçesiyle Vatikan'a dava açtılar. Verilen maddi manevi zarar nedeniyle 1 milyar dolar tazminat talep edilen dava Ukrayna Nazi Kurbanları Birliği ve Faşizm Karşıtı Direnişçi Savaşçılar ve Mahkumlar Organizasyonu tarafından da desteklendi. Avukat Jonathan Levy basına yaptığı açıklamada Vatikan Bankası'na karşı ortaya atılan iddialar İsviçre Bankası'na karşı iddia edilenler kadar geniş çapta olabilir. Belki de Vatikan Bankası İsveç Bankası'nı bu konuda gölgede bırakır dedi. 7. Sonsuz servet. İsa çevresine göz gezdirdikten sonra öğrencilerine varlıklı kişilerin Tanrı egemenliğine girmesi ne güç olacak dedi. Öğrenciler onun sözlerine şaştılar. Ama İsa onlara yine çocuklar dedi. Tanrı'nın egemenliğine girmek ne güçtür. Devenin iğne deliğinden geçmesi, zenginin Tanrı egemenliğine girmesinden daha kolaydır. Öğrenciler büsbütün şaşırmışlardı. Birbirlerine öyleyse kim kurtarabilir diyorlardı. İsa onlara bakarak İnsanlar için bu imkansız ama Tanrı için değil. Tanrı için her şey mümkündür dedi. Markos 10, 23, 27. İtalya 2. Dünya Savaşı'ndan tam bir harabe olarak çıktı. İstilalar, Almanya'nın savunması ve İtalyan partizanlarının neden olduğu yıkım ülkeyi yerle bir etmişti. Karayolları, demiryolları, köprüler, tüneller, endüstriyel tarım ürünleri, sokaklar, pazar yerleri ve binalar yıkılmıştı. Bu durum Mussolini'den aldığı bağışın neredeyse tamamını İtalyan endüstrisine ve şirketlerine yatıran Vatikan için ekonomik bir yıkımdı. Birçok iş yeri kapanmış ve endüstri iflasın eşiğinde sendeliyordu. Daha da kötüsü Komünistler İtalya'da en iyi finanse edilen, en iyi organize edilen ve politik açıdan en hırslı partiydi. Partinin lideri savaş yıllarında çoğunlukla Joseph Stalin misafiri olarak Moskova'da bulunan Palmiro Togliatti'ydi. Palmiro'nun parti programı büyük kriz sırasında Institute for Industrial Reconstruction IIR tarafından finanse edilen endüstriyel firmaları kamulaştırmaya dayanıyordu. Nogara, kilisenin paralarının çoğunu bu şirketlere yatırmıştı. 12. Pius bu bütün olasılıkları gözden geçirdi. Papa komünist tehlikesini önlemek için Alcide de Gasperi liderliğinde Hristiyan Demokrat Parti'yi yeniden hayata döndürmek için hiçbir masraftan kaçınmadı. De Gasperi kendisine slogan olarak Katolik, İtalyan ve Demokratik hepsi aynı safta sözlerini seçmişti. De Gasperi hayatı boyunca bütün kilise ayinleri düzenli bir şekilde katılmıştı. Gelecekteki karısı Francesca Romani'ye evlenme teklif etmek için Yazdığı mektupta "Hristiyanlıkla dolu bir yaşam beni öylesine kendine çekiyor ve rahatlatıyor ki içimden böyle bir yaşamın kölesi olmak geliyor. Tıpkı bir çocuk gibi bu yaşama kapılıp gidiyorum. Gel seninle birlikte gibi dibi olmayan bir çukurda görünen bu ilahi ışığa doğru gidelim." De Gasperi gençlik yıllarında faşizmin ateşli bir düşmanı olduğundan Mussolini'nin nefretini kazanmıştı. Bir defasında çıkarıldığı faşist bir mahkemede "Faşist bir devletin konseptini ben kabul edemem. Böyle bir devlet insanların en doğal haklarını ezip geçmek istiyor" demişti. Mussolini onu 1927'de Regina Coeli hapishanesine attı. Tıpkı arkadaşı Antonio Gramsci gibi Gasperi de faşist rejimin yıkılışına dek hapiste kalsaydı herhalde yaşayamazdı. Ama 1929 yılında Mussolini'nin kiliseyle Lateran Anlaşması'nı imzalaması sayesinde 12. Pius onu papalık gözetiminde tutmak üzere Vatikan'a getirtti. De Gasperi bundan sonraki 15 yıl boyunca Vatikan kütüphanesinde bir nevi esir hayatı yaşadı. 12. Pius 1946 yılında Hristiyan Demokrat Partisi'nin başına getirmek üzere güvenilir bir isim aradığında aklına hemen De Gasperi geldi. Ne de olsa De Gasperi ağırbaşlı, ağzı iyi laf yapan, üstelik papalığa da gönülden bağlı biriydi. Ayrıca Vatikan kütüphanesine geçirdiği uzun yıllar sayesinde hiçbir politik meseleye adı bulaşmamıştı. Vatikan Bernardino Nogara başkanlığında Katolik Hareketi adlı profesyonel bir ajans yoluyla Hristiyan demokratlara milyonlarca liret yardımda bulundu. Böylece Vatikan 1929'da imzaladığı anlaşmanın "Vatikan İtalyan devlet işlerine karışamaz" maddesine karşı gelmemiş oluyordu. Katolik Demokrat Parti bu parayla İtalya'da 20.000 adet Comitati Civici, komünist hücrelerinin bir benzeri yaptırdı. Sivil komiteler yeni parti üyelerini işe almakla meşgul oldu. Amerika Birleşik Devletleri seçimden önceki 12 ay içinde İtalya'ya takviye ve politik amaçlarla 350 milyon dolar para yardımında bulundu. Bu paranın hatırı sayılır bir kısmı, yaklaşık 30 milyon dolar, İtalya'da ortaya çıkacak olası bir komünist hükümetin önünü almak için Katolik hareketine aktarıldı. Kardinal Spellman, Vatikan'ın finanse ettiği kampanyalarla İtalya kökenli Amerikalılardan Togliatti ve diğer komünistlere oy vermemeleri için anayurttaki akrabalarını ikna etmelerini istedi. İtalya'nın kaderi yaklaşan seçimlere komünizme ve Hristiyanlık ile kölelik ve özgürlük arasındaki çatışmaya bağlı diye yazıyordu. Spellman bütün Amerika'da dağıtılan broşürlerin üzerine yazdığı yazıda seçime birkaç gün kala İtalyanlar Frank Sinatra, Bing Crosby ve Gary Cooper gibi ünlü Amerikalıların radyodan gönderdiği mesaj bombardımanına tutuldu.
Bu mesajlarla İtalyanlar komünizm yayılmasını engellemek için Hristiyan Demokratlara oy vermeye teşvik ediliyordu. Hristiyan Demokratlar ayrıca Sicilya'da mafya ile işbirliği yapmak için Vatikan'dan aldığı parayı kullandı. Üyelerinin partinin önde gelen isimleri arasında yer alması ve belirlenen miktardaki paranın ödenmesi koşuluna karşılık mafyada komünistlere bir ders vermeyi kabul etti. Mafya lideri Salvatore Giuliano ve kuzeni Gaspare Pisciotta bir grup suikastçıyı komünistlerin politik zaferlerini kutladığı Porta della Ginestra'ya gönderdi. Suikastçılar bir an bile tereddüt etmeden bir düzine insanı öldürüp 50'den fazlasını da yaraladı. Nihayet seçimler sona ermiş ve Hristiyan Demokratlar yeni kazandığı dostlarıyla birlikte ezici bir zafer kazanmıştı. Yıllar sonra Gaspare Pisciotta'ya kuzeni Salvatore Giuliano'yu öldürme emri verilecekti. Pisciotta bu cinayetin davasında bizler tek bir vücut gibiydik. Haydutlar, polis ve mafya tıpkı baba oğul ve kutsal hayalet gibi. Hristiyan Demokratlar ve mafya arasındaki bu işbirliği sonunda politik mafya kavramını ortaya çıkaracak ve mafya bağlantılı politikacılar Hristiyan Demokrat Partisi'nin sağ kanadını kontrol edecekti. Bu kontrol Michael Sindola gibi iyi eğitim almış mafya üyelerinin iş ve endüstri alanına sızmasıyla birlikte İtalyan politikasının çökmesine neden olacaktı. Dahası mafya papalığa dek bulaşacaktı. 1948 seçimlerinin arifesinde İtalya'daki 300 başpiskopos verdikleri vaazlarda Togliatti ve diğer komünistleri alenen suçladı. Örneğin Cenova Başpiskoposu Giuseppe Siri komünistlere oy vermenin Katolik olmakla bağdaşmayacağını ve sözlerini dinlemeyen herkesin Katoliklikle bağdaşmayan bir iş yapmış olacağını söyledi. Bunun yanı sıra 25 bin papaz kendi bölgelerindeki tüm evleri kapı kapı dolaşarak Katolik hareketine yeni üyeler kazandırdılar. Böylece bu hareketin üye sayısı 3 milyondan 5 milyona çıktı. Oylanmadan kısa bir süre önce Katolikler Papa tarafından yapılacak özel bir kutsama için St. Peter's meydanında davet edildi. Kilise tarihçisi Alden Hack o günkü kalabalığı şöyle tanımlıyor. Kalabalık geniş meydanı tıka basa doldurmuştu. Hatta kalabalık Via Conciliazione'den Tiber'in karşısındaki köprülere ve Corso Vittorio Emanuele civarındaki nehrin kenarına dek taşmıştı. Kutsal Baba Kutsal Papalığı temsil eden beyaz giysiler içinde sanki Haçlı ordusuna hitap ediyormuş gibi tutkulu sözcüklerle konuştu. Bu sözler orada bulunan herkesin yüreğinde ve ruhunda derin izler bıraktı. Taktik işe yaramıştı. 1948 Haziran'ında Hristiyan Demokratlar %90 katılımın olduğu seçimden oyların %48,5'ini alarak galip çıktı. Komünistler ve sosyalistler oyların sadece %31'ini alabilmişti. Hristiyanlar Demokrat Parti gelecek 20 yıl boyunca İtalya'yı yönetecek olan partiydi. Yeni İtalya Cumhuriyeti yeni Avrupa'nın saygın bir merkezi haline geldi. Çok geçmeden NATO'ya, Avrupa Konseyi'ne ve Avrupa Kömür ve Çelik Birliği'ne girerek Marshall Planı'na da katıldı.
12. Pius, komünistlere karşı elde ettiği zaferle savaş sonrası sisli bir havadan parlak bir güneşe kavuşmuş gibiydi. Yeni seçilen başkan De Gasperi, Vatikan'ın yardımlarına duyduğu minnetle kilisenin Mussolini ile yaptığı anlaşmayı gölgede bırakan imtiyazlar sunmuştu. İtalya'daki bütün Vatikan yatırımları bağımsız bir devletin özel işleri sayılarak vergiden muaf olacak ve halk denetimine tabi tutulamayacaktı. Kilisenin sahip olduğu eşsiz mal varlığına kimse dokunamayacaktı. Amerika Birleşik Devletleri'nden İtalya'ya para aka dursun, Vatikan Italgas ve Immobiliare şirketlerini yeniden hayata döndürmek için milyonlarca dolarlık yardım alıyordu. Buna ek olarak Truman yönetimi Kardinal Spellman'ın da çabalarıyla çok miktarda kara parayı Batı Avrupa'daki Sovyet karşıtı faaliyetleri güçlendirmek için Vatikan'a aktarıyordu. Spellman, Roma'ya gönderdiği raporlardan birinde Roma Katolik Kilisesi'ne giren milyonlarca Amerikan dolarının gözlerden uzak tutulmasının çok önemli olduğunu yazar. Amerika'daki yıkıcı gruplar bu paradan haberdar olurlarsa bir an tereddüt etmeden Amerikan hükümeti dolaylı yoldan bile olsa Vatikan'a para sızdırmakla suçlayıp saldırılar düzenleyebilirler. Vatikan aldığı buna benzer iç ve dış yardımlarla Il Miracolo Economico'dan, İtalya'nın ekonomik mucizesinden en büyük dilimi aldı. 53 ve 58 yılları arasında İtalya'nın gayri safi milli hasılasından %150 artarak 70 milyar dolara ulaştı. Vatikan ülkede bulunan toplam 180 adet kredi, banka ve sigorta şirketlerinden 90'ını kontrol ediyordu. Bu şirketlerin en büyüklerinden olan La Centrale tarım, hidroelektrik, mühendislik ve madencilik alanında orta ve uzun vadeli projeler üretiyordu. 1968'de Hristiyan Demokratlar İtalya üzerindeki kontrollerini yitirdiğinde La Centrale bir şirketin 24,5 milyon dolar değerinde.